Evet arkadaşlar, bugün sizlerle F C Mobile'in üçüncü bölümünü part üçü çekiyoruz. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Açılsın size öyle. Ha tamam. Neyse. Size öyle döneriz diyecektim ama açalım. Açıl susam açalım. Hemen şunu alalım. Çok iyi. Oyuncu antrenmanı mı? O ne? Bakalım bir. Görevler tamamlanıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Bir aktivitelere girelim, sonra görevlere bakarız. Hemen şunu alalım. üç gün üçün şeyini de alalım. Şöyle. Ah ah ah. Görevler. Görevler. Lütfen beni hemen şuradan şunu da alalım. Bu günlük paket var ya, on beş bin. Onu açalım. on beş bin mi? <laughs> yüz beşlik. yüz beş yüz on bir. Haydi açıyoruz. üç, iki, bir. Bak açtık. Fransa. Fransa, Fransa. Santrafor. Thuram, Thuram. Boni kim? Boni kim? Brawl Stars karakteri mi? Boni kim oğlum? Ya. Ya Boni kim? Neyse. Forvetimiz do yüz doksan altılık da. Biz yüz üç gen olup yani birazcık kasıp geliyoruz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi e, paketi göstermek için yeni bir güne geçtik. Bu yüzden aynı paketten yine açacağız. Bu paketi göstermek için kayda devam ettik. Şimdi paketi açalım. Haydi bakalım. Yine şu anda göstermeyeceğim. Videonun sonunda göreceksiniz. Bu yüzden de videoyu tamamen izlemenizi tavsiye ederim. Arjantin. Medeo, Medeo. Ha? Ya aynı kişi. Neyse. Ben kaydı durdurayım. Kastıktan sonra devam edelim. Tamam neyse. Bir ses gelmiş olabilir, özür dilerim o sesten dolayı. Neyse. Haydi. Haydi bakalım tek tek <laughs> maçımızı yapalım.
Birazcık teke tekten kastıktan sonra birazcık teke tek kastıktan sonra yine takımı göz gösterip videoyu kapatacağım. Haydi bakalım. İlk maçımız kimle? Bizim kadroyu şu anda görüyorsunuz. seksen dokuzluk adam çıktı karşımıza. Çok iyi. Sağ bekte sağ kanat oynatıyor. Dalga geçmeyelim. Haydi Bonnie, Bonnie, Bonnie. Brawl Stars oynuyoruz kesinlikle. Takımımızda Bonnie var. Ve Bellingham beş numara beşinci dakikada attı. Şok şok şok. Bellingham birden şoka girdi. Şok şok şok. Haydi devam ediyoruz. Hata çıkmasınlar. Takımımız ne kadar iyi ya. Kim attı? Daha daha iyi. Ben böyle bir oyuncu mu çıkarmıştım ya? Garip. Neyse. Bu arada onuncu abonemle bir video yapacağım. O videoya da girmek istiyorsanız abone olun. Şu anda dokuz aboneyim. Hızlıca abone olun ki katılın. yirminci abonemle de video çekeceğim. otuzuncu, kırkıncı ve ellinci ile de. Bunu yüze kadar devam ettireceğim. Neyse. Yine mi gol attım? Rastgele oynuyorum. Tuşlara basıyorum böyle bomboş. Gol atıyorum. Atmıyorum, atmıyorum. Öyle. Saçma sapan bir şey. Bu arada ben Kara Yıldız diye bir takıma sponsor oldum. O takımın da maç yapacak hiçbir takım yok. Arkadaşlarım toplayıp biz o takımla maç yaparız diyen e, cesaretli çocuk, cesaretli kişiler varsa aramızda yorumlara yazsın. Ben onlara ulaşıp ben onlara ulaşıp maçı hallederim. Maç yaparım. Maçı yaptırırım. Eee açıklama kısmına da Kara Yıldız takımının e, yani gücünü falan yazacağım. Bilgilerini, özelliklerini yazacağım. Oradan görürsünüz. Yorumlara da yazarım aynısını.
Ki açıklama kısmını bulamayanlar da oradan görsün. Tamam. beş sıfır yeniyoruz. Bir önceki videoya elli görüntülenme gelmiş. Yani yeni açılmış bir kanal olarak bana göre biraz fazla bir sayı. Bu bu videoyu da altmış görüntülenme bekliyorum. Ama elli görüntülenme üzerinde yaparsanız o da bana yeter. Değil mi? Ne diyeyim? <laughs> Offside. İlk yarı bitiyor galiba. altı sıfır ilk yarı. Kaç dakika sürmüş bir bakalım. İlk yarı iki, iki buçuk dakika mı sürmüş? Oo, fazla. Yani bir maç beş dakika sürüyor. Onu da öğrendiğimize göre read, read, read. Adam kitap mı okuyordu adı read. Right olsaymış. Sürerdik. Araba, araba masrafına gerek yoktu yani. <laughs> Ee, read, read. Yine atıyoruz. Atmaktan bıkıyorum. Ama neyse atacağız. Adam kötü oynuyor. Bıraktı. <laughs> Oyundan çıkmamış. Helal olsun.
Bana abone olup abone olup e, F C Mobile'de veya başka oyunlarda karşıma çıkan birisi varsa şuna bassın. Şu emojiye. Birazdan göstereceğim. Şu emojiye bassın. Ki gelmeyeceğim. Bu yüzden. Zaten başka videolarda, başka oyunlarda bu emoji olmaz. Neyse. F C Mobile'de karşıma çıkar, abone olup yani bu kanalı bilip karşıma rastgele bir şekilde, random bir şekilde çıkarsanız bu emojiyi atın. Ben ondan çıkarım. Veya bilerek yenilirim. Yani kaleme falan atarım. Ki arkadaşlarınıza hava atarsınız. Ben bir tane YouTuber'ı yendim F C Mobile'de diye. O kadar zorladım ki oyundan çıktı diye falan söylersiniz. Ben de böyle bir kıyak geçerim size. Takipçilerim siz severim. seksen beşinci dakikada on birinci golümü attım. Bence bu takıma göre seksen dokuzluk bir tak karşısına seksen dokuzluk bir kişi çıkmış. yüzlük, yüz ikilik bir takıma göre birazcık fazla galiba. Birazcık matematik kullanayım. Bence iki gol daha atabiliriz. Çünkü aramızda on üç, on üç rate gen fark var. on ikinci golü atarsa on üçüncü gole süre yetmez. doksanıncı dakika zaten. Bir doksan olsaydı ne olmuyor muydu yani? Bir doğru gen olsaydı olmuyor muydu? Yani bizim takım kötüymüş. Ona öğrendik. Kesinlikle. <laughs> Neyse devam edelim. Ay, yanlışlıkla değdim, özür dilerim. on dakika olmuş. Teke teke git görevi tamamlandı. Onu da alırız. Bir karşı atak yapalım. Şu yıldız biletini aldıktan sonra. Ee, şimdi Ve bu videonun sonunda da böyle gelelim. Diğer videoda görüşürüz.